Gamebox TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Battle of Africa turnuvasının B grubunun da artık 3. hafta son hafta maçlarına başlıyoruz. Petgunpet ile Rulers of Rome arasındaki maçlardayız. A grubunu dün tamamlamıştık bildiğiniz üzere. Bugün de B grubunun son haftasına artık başlıyoruz. B grubunun tüm maçları bittiğinde çeyrek final eşleşmelerini, yarı finale çıkanları ve puan durumunun son halini video şeklinde paylaşacağım. Merak etmeyin, dün A grubu için soranlar olmuştu. Onu da B grubu bittiğinde yine birlikte yayınlamayı tercih ediyorum. Çünkü eşleşmeler burada belli olacak. B grubunun ikincisi, üçüncüsüyle belli olacak. Ve bu maçta gerçekten çok önemli. Map'imiz Arabi olduğu için arkadaşlar map'imizi konuşmaya çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Hızlıca ırklardan başlayalım bu arada. Project Belgium burada Ganji'nin base'ine doğru militia ile girmeye çalışsa da oraya pek giremeyecek gibi. Ama işçi hemen Palisade Wall'u tekrardan yaptı. Orada gelen Project Belgium'un baskısı çok yetersiz. Ganji'nin ırkı burada Çinliler. Çinliler arkadaşlar bildiğiniz üzere iyi bir Archer ırkı ve genelde Archer'a gittiğini gördük. Başka pek bir birim tercih etmediler ve bastığı Archer'la birlikte orada Project Belgium'un militialarını çok rahat düşürecektir. İkinci bir Archer range de atılıyor zaten. Hemen diğer bir burada Rulers of Rome takım oyuncusuna geçelim. Kamigawa'da ise Persler var. Bildiğiniz üzere Perslerde iyi bir Paladin ırkı. Yine Camel'a da gitmeyi tercih edebilirler ama sık sık Paladin görüyoruz. Son burada Rulers of Rome oyuncusu Vodka'da ise Britonlar var. Yine Çinliler gibi iyi bir Archer ırkı, hatta oyunun en iyi Archer ırkı diyebiliriz. Çünkü her çağda Archer'ları menzil ve atak kazanıyor. Burada Petgunpet takımından Angelina Jolie bu milişyalarıyla Vodka'yı darlamaya çalışmış. Petgunpet takımı da her taraftan birden burada militia rush yaptı ama militia rush'ları Archer'larla birlikte çok rahat durduracağı benziyor. Rulers of Rome burada hiç hasar yemeden kurtulacaktır. Hemen Rulers of Rome'un takımlarına, pardon, Petgunpet takımının ırklarına bakalım. Angelina Jolie'de ise burada Vikingler var. Vikingler yine iyi bir cross ırkı, iyi bir archer ırkı. Ayrıca Vikinglerle şampiyona doğru da gidebilir. Kaleden Berserk basmayı da deneyebilir. Ama buraya attığı iki Archer range'den Archer gideceğini düşünüyorum. Burada Petgunpet takımının pocket oyuncusu Daniel Frank'ları seçmiş. Yine Kamigawa gibi diğer pocket oyuncu gibi bir atlı ırkı, hatta en iyi atlı ırklarından birisi. Stable'ları çok hızlı çalışıyor, o yüzden Paladinleri çok kuvvetli oluyor. Son oyuncumuz Project Belgium'da ise Etiyopyalılar var. Etiyopyalıların da Archer'ları daha hızlı ateş ettiği için sık sık Archer'a gidildiğini görüyoruz. Şimdi oyun yavaş yavaş hareketleniyor. Burada bastığı Daniel scoutlarıyla birlikte yine Project Belgium militialarıyla birlikte Kamigawa'nın base'ine girmeye çalışıyorlar. Bakalım orayı Kamigawa şimdilik attığı bir tane spear'la tutuyor.
Takım wall'u görüyorum yanlış görmüyorsam şu an Petgunpet takımı birlikte takım wall'lanmasına gitmiş. Arabia'da biraz takım wall atmak zor. Ortadaki özellikle wall'lar çok kolay açılabilir. Mesela şurası çok rahat düşürülebilir. Yardım buraya gelmeyecektir ama şimdilik oyunun başlarında en azından rakibin nereden geldiğini görmek için takım wall'lanması iyi. Ama Rulers of Rome takımı bireysel wall'lanmaya giderek base'ini çok da böyle riske atmadan koruyorlar. Herkes wall'larını tamamlamış. Burada Ganji bastığı archer'ların yanına iki tane de spear eklemiş ve burada ilerleyişine başlamış. Yine Kamigawa da oraya scoutlarıyla gelmiş. Buradaki Palisade Gate'i düşürebilirler. Oraya doğru Daniel hemen işçisiyle yaklaşıyor. Ama Archer olması oradaki işçinin oraya House'la veya Palisade Gate'le kapatmasını engelleyebilir. House'larla biraz daha geriden şu an kapatmaya çalışıyor. Bir tane de oraya Stone Gate attı şimdi. Oraya işçiler gelmeye devam ediyor çünkü Palisade Gate çok hızlı yıkıldı. Oradaki Stone Gate de yıkıldı. İşçi de düşmek üzereydi arkadan. Daniel scoutlarıyla buraya müdahale etse de Spear'lar tarafından scoutlar hemen düşürüldü ve düşürülmeye devam edecekti ki Spear'ları araya almayı tercih ettiler. Burada Ganji Archer'larıyla oraya yaklaşan işçileri vuruyordu. Şu an Daniel oraya scoutlarıyla gir çık yapa yapa bayağı bir scout'unu kaybetti. Oraya şimdi Vodka'dan da Archer'lar geliyor. Buraya kat kat Daniel House'lar atmaya çalışsa da işçileri Archer'lar oraya artık yaklaştırmıyor ve scout'lar gitgide yaklaşıyor. Ama Project Belgium'dan gelen cross'lar orayı şu an çok rahat bir şekilde tuttular ve bir tane scout'u düşürmeye sebep oldular. Rulers of Rome takımı burada büyük bir orduyla toplanmıştı ama Daniel'ın işçileri ve özellikle Project Belgium'un gelen crossları sayesinde oradan giremediler. Üst tarafta Angelina Jolie'den Stonewall'lanma görüyoruz. Base'inin etrafını Stonewall'larla kapatarak iyice kendini korumaya almış. Yine Daniel'la burada Palisade Wall'ların arkasına House ve Blacksmith'ini atarak orayı kısmen korumuş. Şu köşedeki House'un olduğu bölge en zayıf halkası buradaki surların diyecektim ki Kamigawa tabii ki orayı fark etti ve scoutlarıyla oradaki House'a vuruyor. Arkasında başka bir birim yok ve içeriye girecektir. Bu kadar yaptı aslında. Stonewall'lanma boşa gidecek gibi. Aslında soldaki Palisade Wall çok daha zayıf halkaymış sanırım. İki house'un arası açıksa oradan girebilir. Angelina Jolie oraya işçiyle yaklaşsa da scoutlar şimdi orayı düşürdü ve içeriye giriyor. Angelina Jolie'nin buradaki Stonewall hamlesi boşa çıktı. Burada yaptığı ufak bir hatadan dolayı, ufak bir boş vermişlikten dolayı diyelim.
Gold'daki işçileri mecbur TC'nin altına kaçıyor. Ayrıca Angelina Jolie'nin buradaki Archer'ları da hem Vodka'nın hem burada Ganji'nin Archer'ları tarafından düşürülecek. Base'indeki scout'lar şu an diğer Archer'ları da düşürüyor ve Angelina Jolie'ye acil destek gelmesi gerekiyor şu an. Tüm Archer'larını kaybetti. Yukarıdaki oduna doğru da şimdi Archer'lar hareketlendi. Sol tarafta scout'lar da işçi kesiyor. Burada Buster Cross'larla birlikte Project Belgium Ganji'ye hasar vermeye çalışsa da Ganji orayı yaptığı Archer'larla tutacaktır ama üst tarafta Angelina Jolie'nin bayağı bir burada ordu kaybettiğini, birim kaybettiğini söyleyelim. Ve burada Scout'larla birlikte şimdi Daniel orayı Knight'ıyla kovalıyor. Bastı Knight'la kovalıyor. Vodka ise yukarıya doğru saklanıyor diyebiliriz. Cross Archer'larıyla yukarıya doğru saklanacak. Belki Cross upgrade'ini alınca oradan saldırıya başlayacaktır tekrardan. Sol taraftan içeri giren crossları burada Ganji sayıca az olsa da pardon, teknolojide geri de olsa da attığı tower ve sayıca o kadar öndeydi ki Archer'larla crossları temizlemeyi başardı. Bu arada herkes Castle'a bir bir geçmeye başladı. Kamigawa da 4 Knight'ını sol tarafta Ganji'nin base'inin önünde biriktiriyor. Biraz sonra oradan Ganji'nin crosslarıyla birlikte saldırı başlatabilir. Vodka da şimdi cross upgrade'ini alacaktır. Angelina Jolie'nin base'ine sakladığı crosslar şimdi hareket etmeye başladı. Angelina Jolie'den ise Skirmisher hamlesi görüyoruz. Artık orayı tutamayacağı için Skirmisher'a dönüyor. Ama yukarıda attığı TC şu an denylanabilir. Vodka oraya doğru crosslarıyla yaklaşıyor. O TC'nin atılması artık neredeyse imkansız gibi. Oradaki işçiler de bir bir düşüyor. Hatta artık Angelina Jolie'nin GG verdiğini bile görebiliriz. Hiçbir ekonomisi kalmadı burada. Yaklaşan iki Skirmisher'ı da snipe'layacaktır. Orada crosslarıyla Angelina Jolie'ye resmen cehennemi yaşattı. Ganji ve burada Kamigawa'da Knight'larıyla, crosslarıyla Project Belgium'un crosslarını bir bir kovalıyorlar. Project Belgium da burada düşüyor. Daniel oyuna bayağı tutuk başladı. Takımın taşıyıcısı olarak ona atlı ırkını ve paketi vermişlerdi ama o bu şansı iyi kullanamadı gibi. Daniel bu arada Knight'larıyla bu Vodka'nın crosslarını kesmeye çalıştı ama Vodka crosslarını o kadar iyi kullandı ki orada Knight'ları bir bir düşürmeye devam ediyor. Orada 3 Knight kaybettirdi. Bir cross'unu içine bırakıp diğer üçüyle dördüyle kaçıyor şu an ama orada Daniel'a gerçekten çok ciddi hasar verildi. Yine burada Kamigawa ve Ganji'de Daniel yukarıya yardıma gidince 2'ye 1 kalmıştı Project Belgium ve base baskı altında. Şimdi o baskıdan vazgeçtiler. Yukarıya doğru hareket ediyorlar. Buralara pingler geldi. Sanırım Daniel'ın buradaki stable'larını yıkıp girmek isteyecekler. Çünkü Vodka da crosslarını buraya doğru çekmiş.
Buraya şimdi dediğimiz gibi Kamigawa Knight'larıyla yaklaştı. Ama Vodka crosslarıyla Palisade Wall'u yıkmak üzere. Oradaki iki kat Palisade Wall'u önce crossları yıkacak. Şimdi Kamigawa'nın Knight'ları içeriye girecektir oradan. Daniel'ın base'i de artık tehlikede. Daniel'ın base'ine doğru da orada crosslarla birlikte Knight'lar ilerlemeye başladı. Ganji burada Kamigawa'nın Knight'larıyla yine oraya doğru geliyor. Burada büyük bir 43 kişilik bir ordu oluşturdular ve hepsi de şu an gerçekten güçlü birimler. Crosslar, Vodka'nın crossları orada işçi kesmeye devam ediyor. Oraya bir tower geldi şimdi Daniel'dan ama Knight'larla birlikte o tower düşürülecektir ve içindeki işçiler çok rahat alınacaktır. Archer'ları burada, crossları tower'ın dibine sokup sanırım tower'ın düşmesini bekleyecek. Burada Ganji de getirdiği crosslarla birlikte Daniel'ın crosslarını uzakta tutuyor. Hemen Project Belgium'dan crosslar yaklaşmaya çalışsa da Vodka da oraya doğru Project Belgium'un getirdiği cross sayısı kadar cross getirdi. Tower düşürüldü. İçindeki odundaki işçiler bir bir düşürüldü. Ve şimdi Daniel'ın buradaki farmerlarına doğru ilerliyorlar. Farmerları hemen aşağıya doğru, TC'sinin altına doğru kaçıyor ve Daniel getirdiği Knight'larla orayı tutmaya çalışıyor. Project Belgium ise yolda gelen Vodka'nın crosslarını yakalamayı başardı. Kamigawa ise oradan çıkan Knight'ları bir bir yakalayıp kesiyor. Yine Kamigawa oraya Knight akıtmaya devam ediyor. Burada Vodka'nın cross sayısı aşırı arttı ve tutamıyorlar şu an. Daniel oraya TC atmaya çalışıyor ama TC'si atılamayacak. Çünkü crosslar orada işçileri bir bir kesiyor derken çok hızlı bir GG geldi ve Rulers of Rome takımı maça, hatta son haftaya bomba gibi başladı. Çok kısa bir sürede, burada yaklaşık 10 dakika gibi bir sürede GG'yi getirdiler ve 1-0 öne geçtiler. B grubunda da yine her bir puanın değeri var. Her bir puan çok kıymetli ve durum 1-0. Diğer maçı da Rulers of Rome kazanırsa en azından 2-0'la 1 puanı garantileyecek. Belki 3-0 yapıp 3 puan alıp gruplardan çıkmada bir avantaj elde edebilirler. Hemen diğer maça geçelim. Yarın videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki Discord kanalına da herkesi bekliyoruz diyelim ve bir sonraki maça geçiş yapalım.